Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir daha düşer miyiz ki bilmem sevdanın böylesine.
Bahar Hanım merhaba. Bugün sizin için buradayız, Kadıköy'deyiz. Ali Bey'in sizin için hazırlattığı sürpriz bir videosu var. Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler.
Bahar sen Ali'nin her şeysi.
O seni çok seviyor.
İyi ki varsın Bahar. İyi ki Ali'nin hayatındasın.
Bahar çok şanslısın.
Çünkü Ali seni çok seviyor. Bahar kimdir?
Bahar aşktır.
Yaşamdır.
Mutluluğa giden yoldur. Doğan güneştir.
Beraber uyanılan sabahtır.
Geceyi aydınlatan ay ışığıdır.
Bir ömrü beraber geçirmektir.
Geleceğe umutla bakmaktır.
Aşkın ve sevginin ta kendisidir.
Bahar sen Ali için çok değerlisin.
O seni çok seviyor.
O seni her şeyden çok seviyor.
Sana bakmak.
Suya bakmaktır.
Sana bakmak. Bir mucizeyi anlamaktır. Verdiğin bütün sözler
sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim.
Gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler
sana başlayan bir kitap için ön söz.
Sana bakmak
bir beyaz kağıda bakmaktır.
Her şey olmaya hazır.
Sana bakmak suya bakmaktır.
Gördüğün suretten utanmak.
Sana bakmak.
Bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır.
Sana bakmak özgür bir kelebeğin kanat çırpışlarına bakmaktır. Sana bakmak tüm geçmişi silip geleceğe aşkla bakmaktır. Bahar
Ali
seni her şeyden çok seviyor.
Bahar ve Ali sizi birleştiren kader hiç ayırmasın.
Sevdanın böylesine.
Artık hiç farkında olmadan seviyorum seni. Susamak gibi, uyumak ve uyanmak misali, nefes almak gibi.
O kadar alışmışım ki sana olmazsa olmazımsın sanki.
Ve yaşamak için ön şartmışsın gibi.
Öylesine benden bir parçasın ki sen, doğuştan bendesin sanki.
Yüreğimdeki sen, tenindeki ben gibi.
Bahar.
Ali.
Seni gerçekten çok seviyor.
Bahar ve Ali.
Birlikte aşk dolu yıllarınız olsun.
Yağmurum buyur yağ tenime. Seni yıllarca aramıştım.
Kurumuş susuz çöllere.